İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi Başkanı Özlem Tut bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Merhaba.
Öncelikle özellikle de İstanbul'da deprem için yapılan hazırlıkları bizlerle paylaşacaksınız. Başkanımızın açıkladığı seferberlikle ilgili detayları da paylaşıyor olacağız. Şimdi ilk olarak diyor ki İstanbul ve bütün Marmara bölgesini depreme hazırlamak üzere bir Marmara Deprem Konseyi kuralım. Ne konuşuluyor bu konseylerde? Neler konuşulacak? Neler planlanıyor? İsterseniz siz detaylarıyla birazcık paylaşın.
Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu göreve geldikten sonra aslında bir deprem konseyi kurulmasıyla ilgili önerilerini iletmişlerdi. Ancak bu defa bunun genişletilerek aslında sadece İstanbul'u etkilemeyecek, bütün Marmara'yı etkileyecek bir deprem olması sebebiyle Marmara Konseyi olması gerektiğini belirttiler. Bu konseyin içerisinde ilgili bakanlıklar, valilik, AFAD, Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri, sivil toplum kuruluşları, finans kurumları ve vatandaşların da dahil olacağı bir konsey olması gerektiğini ilettiler ve yüksek seviyede bir seferberlik çağrısında bulundu başkanımız.
Evet. Hükümetin ve Marmara bölgesindeki tüm yerel yönetimlerin uzlaşmasıyla oluşacak bu saygın ve güçlü konseye gerekli özerkliği ve uygun çalışma koşullarını sağlayalım. Onlar da bize ortak akılla bir yol haritası hazırlasınlar. Nasıl bir harita bekleniyor? Bu harita bizim işimizi nasıl kolaylaştıracak veya nasıl bir yol izleyeceğiz?
Şöyle kolaylaştıracak. Aslında 99 depreminden sonra 24 yıl geçti ve maalesef ki kat ettiğimiz yol çok fazlaca değil.
Değil, değil mi?
Bunu özellikle de vurguladı başkanımız.
Neler yapıldı sizin gözlemlediğiniz o günden bugüne değişen, şu kadar bina yenilendi, şu kadar bina yıkıldı veya şu kadarı güçlendirildi diyebiliyor musunuz?
Pek çok şey yapıldı tabii ki. Kamu binaları özelinde okullar, hastaneler yenilendi. 6306 sayılı yasa kapsamında binalar yenilendi. Ancak henüz o güvenlik seviyesinde değiliz. Yapılması gereken çok daha fazlaca iş var ve bunların da belli noktalarda tıkandığını, aksadığını biliyoruz. Bunları çözüm olması dileğiyle başkanımız bunu özellikle belirttiler.
Önümüzdeki 3 ayda içerisinde enerji, su, barınma ve atık gibi kritik ihtiyaçların hazır olduğu 30 deprem parkını da halkımıza kazandıracağız. Bu seferberliğin içerisinde yer alıyor.
Evet, biz zaten bunun örnek olması açısından hem Ataşehir'de bir deprem parkı hazırlayıp hizmete açmıştık. Bir de Topkapı'da örnek bir deprem parkımız vardı. Devamında bu sayıyı 30'a çıkaracağız.
4,5 milyon vatandaş için geçici barınma alanlarını hızlı hazırlayacağız diyor.
Bu çalışmalar toplanma alanları, barınma alanları ve çadır alanları AFAD'la birlikte koordinasyon halinde yürüttüğümüz bir çalışmaydı. Burada bizim teknik ekiplerimiz hem teknik altyapıyı hem de uzmanlıkları konusunda destekleri sundular. Yaklaşık 2 yıl aşkın süredir birlikte devam ettiriyoruz. Güncelleme çalışmaları da devam ediyor. Ancak bildiğiniz gibi İstanbul çok büyük bir şehir, çok kalabalığız. Bunların mutlaka artırılarak kapasitelerinin ve altyapılarının da hazır hale getirilmesi gerekiyor. Bu noktada da çalışmalarımızı başlattık.
İletişimin kesilmemesi, elektrik sıkıntısı yaşanmaması için kamu binalarında, gemilerde mobil baz istasyonlarının kurulması, toplanma alanlarında şarj ünitelerinin hazır edilmesi projelerinde yine gerçekleştirilecek gibi görünüyor.
Evet, deprem bölgesinde hep birlikte izledik. En önemli sorun iletişim oldu ve elektrik altyapısı. Bu noktada da hem belediyeye düşen hem de devlet kurumlarına ve özel yatırımcı şirketlere düşen görevler var. Bunları da özellikle hem bize düşen kısmında hem de destek olacağımız her kısmında çalışmaları titizlikle yürüteceğiz.
Şimdi ben bu soruyu size sormayacağım da kime soracağım? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi Başkanı şu anda bizlerle beraber.
Buyurun.
Bence herkesin aklında şu anda tek bir soru var. İstanbul şu anda beklenen büyüklükteki diyeyim, beklenen büyüklükteki depreme ne kadar hazır?
Çağla Hanım, hani çok umutsuz tabii ki konuşmak istemiyoruz. Hem umutlu olmalıyız hem de umutsuz da olmalıyız.
Gerçeklerden konuşalım. Çok haklısınız.
Evet, hazır değiliz. Ama bunu bir endişeye sevk etmeye, panik yapmaya gerek yok.
Biraz panik yapsak bence iyi olur bu arada.
Şöyle, tabii ki şu an panik yapmış durumdayız. Yapmalıyız ama önemli olan bugün. Bugün itibariyle bunu dile getirdi başkanımız da. Yüksek seviyede seferberlik. Artık hiçbirimizin hayatı eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olamayacak zaten. O yüzden tamamen dediler ki düzen değiştiriyoruz. Çalışma sistemimizi değiştiriyoruz. Ve bunun hem Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri, ilgili kamu kurumları, bakanlıklar nezdinde de tüm çalışmaların artık deprem odaklı olacak şekilde yeni bir düzenle yürütülmesi gerekecek.
Siz insanlara bu anlamda nasıl duyurularda, nasıl çağrılarda bulunuyorsunuz? İnsanlar tabii ki binalarının sağlamlığını tespit etmek için şu anda birçok yere başvuruyorlar ve çoğu tabii ki bu yoğun talep dolayısıyla birazcık erteleniyor ve ertelenmesi de insanların üzerinde kimisinde rehavet, tamam ya artık yok ulaşamıyoruz da yaptık yapacağımızı, ya da kimilerinde de daha fazla paniğe yol açıyor. Çünkü bir Marmara depremi sonuçta bekleniyor. Ne zaman olduğu belli olmayan, 10 sene içerisinde, 50 sene içerisinde henüz bilmiyoruz. Risk giderek artıyor sadece yüzde orana baktığımız zaman. Peki bina riskinin tespiti için şu anda bir kez de sizden dinleyelim. İnsanlar en hızlı şekilde, çünkü şey vaziyette ya şöyle bir baksanız da olur. Bakın ben de öyleyim. Yalan diyemem. Bir bakın ya Allah, hani bir şöyle bir baksanız da olur kafasındayız şu an. Çünkü aciliyetimiz var. Çünkü önümüzde inanılmaz bir yıkım yaşandı. Gözümüzün önünden gitmeyen sahneler var. Tekrar yaşamak istemiyoruz, yaşatmak istemiyoruz. Unutmayacağız ama bir yenisi daha eklensin istemiyoruz ya. Bu yüzden acil olarak ne yapabiliriz?
Kesinlikle biz de çalışmalarımızı zaten 2019 yılından beri hep bunu hedefleyerek, önceleyerek yürüttük.
3 yıllık süreçte biz 107 bin binanın kapısını çaldık Çağla Hanım ve sadece 29 bin binada bize müsaade edildi, içeri girip inceleyebildik.
Haydi bu sayıları bir daha konuşalım.
Bize müsaade edilmedi. Biz bu 107 bin kapıyı bir bir çaldı ekiplerimiz. Ancak bugün geldiğimiz noktada 110 binin üzerinde başvuru aldık. 3 yıllık periyotta dolaştığımız binaların sayısını da geçmiş durumdayız. Elbette ki hızlıca yapılmasını beklediklerini anlıyoruz ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu teknik ve kapsamlı bir çalışma. Gözlem yaparak, bir gözle yapılarak tamamlanabilecek bir şey değil. Bu noktada anlayışlarını istiyoruz.
Evet. Ya zaten hayatını kaybettikten sonra kime neyin hesabını soracağım.
Hepsine geri döneceğiz. Evet.
Şimdi her şeyden önce bir hızlı tarama yöntemi diye bir şey var. Bir minik bundan da bahsedelim.
Tabii ki anlatmak isterim.
Bu kadar Bahadır Hocam işin kolay olmadığını anlattı. Çok detaylı şekilde gerçekten çok uzun sürüyor.
Tabii ki.
Ha, yaptırabilen tabii ki de onu da yaptırsın ama şu anda acil bir durum söz konusu olduğu için bu seferberliğe bu hızlı tarama test yöntemleri de eklenecek mi?
Bu noktada bir çağrımız oldu tabii ki. Özellikle mevzuata bu yöntemin işlenmesiyle ilgili. Çünkü neden? Hızlı tarama yöntemiyle bina incelemesinde bir sınıflandırmaya tabi tutuyoruz yapıları. Öncelik gruplarını belirleyebiliyoruz. 6306 sayılı yasa kapsamında yapılan incelemenin aslında bir önceki adımı bu. Yaptığımız tarama işlemi sonucunda eğer binada yüksek ya da çok yüksek risk çıkarsa biz zaten sonucu iletirken kapsamlı bir çalışma yapılması gerektiği 6306 sayılı yasa kapsamında yenileme ya da güçlendirme yoluna hızlıca gidilmesi gerektiğini iletiyoruz İstanbullulara.
Doktor Bahadır Şadan'a dönmek istiyorum. Bu noktada bu az önce dedik ya bu iş bu kadar kolay değil dediniz ama şu an bir acil durum olması sebebiyle binalardaki hızlı tarama testlerini onaylıyor musunuz? Kimler için hemen bu bile olsa yaptırsınlar dersiniz?
Bence bu süreçte
Atıyorum evi şurada olanlar, evi şu zamanda yapılmış olanlar gibi.
onunla ilgili çok bir şey söylemiyorum zaten ama İBB zannedersem 2000 öncesi binaları kabul ediyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bizim öncelik grubumuz en kırılgan yapı stoğumuz 2000 yılı öncesi olduğu için deprem yönetmeliğinden önce yapılmış binaları kapsıyor. O yüzden öncelikle bu binaları inceleyeceğiz.
Ve ben bunu öneriyorum çünkü öbür türlü dedik ya bir ay, 1,5 ay süren bir işlem var diye, zor bir işlem. Öncesinde riskli binaların tespit edilip zaten bunlarda bir önlem alınabilecekse alınsın veya işte bina yıkılıp yeniden yapılsın. Ama binanız biraz iyi durumdaysa güçlendirilebilecek veya işte güçlendirebilecek durumdaysa da bir sonraki aşamaya geçmenizi tavsiye ediyoruz. Oradan çıkacak veri bizim için de çok önemli.
Ama işte o biraz da hani dayanıklıysa durumunu nereden bileceğiz biz?
Orası söyleyecek. Risk, bu bina çok riskli ya da işte az riskli, bir sonraki aşamaya geçin diyecekler diye yanlış
Diyecek hemen.
Evet, 5 ayrı grupta çıkıyor bizim bu sistemimizle puanlama.
bilmiyorsam.
Az riskliden çok yüksek riskliye kadar. Zaten yüksek risk ve çok yüksek risk grubundakilere mutlaka 6306 sayılı yasa kapsamındaki süreçlerinizi başlatın, yenileyin ya da güçlendirin diye bilgilendirme yapıyoruz.
Ne kadar geri dönüş oluyor peki bu konuyla ilgili?
Güçlendirme ile ilgili yani yapılan başvuruların sonuçlanması ile ilgili şu an elimizde bir bilgi var mı?
Güçlendirme ile ilgili süreçlerimiz tabii ki şu an çağrılara cevap vermeye başladık.
Herkes bir başvuruyor da bir can havliyle.
Ekiplerimiz uzun süre deprem bölgesindeydi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın emrinde Gaziantep'te hasar tespiti çalışmalarına katıldılar. Döndükten sonra yaklaşık 2 haftadır devam eden süreçte de saha çalışmalarımız başladı. Şu an hızlıca sahaya çıktık, incelemeleri yapacaklar. Tekrar geri dönüp ofis ortamında da bunların belli algoritmalarla hesaplamaları var. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Mutlaka şunu anlıyoruz, evet hızlıca bakılsın, hemen bize cevap verilsin deniyor ancak bu mutlaka aynı şekilde hepimiz aynı duyguları taşıyoruz ama bu bir mühendislik çalışması.
Bir rahat uyku uyumak istiyoruz ancak.
Binada yapılan işlem o kadar çok hani kısa zamanda yapılamıyor. Statik sistemin rölevesi çıkarılıyor. 5 ayrı kolonda beton dayanımını ölçüyoruz. Demirlerin çapını ölçüyoruz, korozyona uğrayıp uğramadığını ölçüyoruz. Ofis ortamında da yine zemin verileriyle birlikte ayrıca hesaplamaları ve kontrolleri yapılıyor. Bu noktada da anlayışlarını rica ediyoruz ki biz zaten dediğim gibi hepsine mümkün olan en kısa sürede geri dönüş sağlayacağız.
Şimdi hızlı tarama yöntemi yapıldı diyelim bir bina ile ilgili ve ev depreme dayanıksız çıktı. Ve bu kişi mesela diyor ki evim eğer ben bu testi yaptırırsam ve benim eğer evim dayanıksız çıkarsa kaygısı ile ilgili bir çalışmanız var mı? Mesela deprem yükünü taşıyamayacak kişilerle ilgili bir kira desteği sağlıyor musunuz?
Sağlıyoruz. Aslında bu seferberlik ilanı ile birlikte başkanımızın açıkladığı başlıklardan biri de bu sürecin finansal yöntemiyle ilgili de çalışmaların tekrar ele alınmasıyla ilgiliydi.
Evet.
Çünkü dönüp geldiğimiz noktada evet büyük bir kısmı riskli çıkarsa ne yapacağını bilememekte.
Bilemiyorum.
Bu noktada da bizim tabii ki belediye olarak önerdiğimiz, çalıştığımız projelerimiz var. Bunlardan biri biliyorsunuz İstanbul Yenileniyor platformumuz var. Kiptaş'ın önderliğinde ve diğer iştirak şirketlerimizle birlikte yürütülen bir çalışma bu. Buradan başvurularını yaparak binalarının hem yenilenmesini hem güçlendirilmesini de ilerleyen süreçte talep edebilecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.